Telefon.
Rafık!
Fırat'ım.
Teyzem?
Oğlum neredesin sen? Yine o kızla mısın? Ne yapıyorsunuz?
Şey, e, teyzem, e, benim bir işim vardı.
He, işin işin. Belli senin işin. Biz de dükkan açılsın diye bekleyik. Neyse, biz seni meşgul etmeyek.
Anne.
Hani bu kızla işi bitmişti bunun. Hı? Dükkanı falan unuttu. Kızla gezmelere gidiyor.
Ablam ben bunları böyle görünce aklıma ne düştü dersin? Bunlar gizlice evlenip de balayına çıkmış olmasın?
Gülü, çok da coşma istersen ha.
Gözlerim çift görüyor ama net görüyor yani. Bunları biz şimdi samanlıkta kikirdeşirken görmedik mi? Ablam o gece olanlar oldu. Kız senden başkasına varamam artık dedi. Bizimki de ertesi gün bastı nikahı. Ay delikanlı çocuk bir yerde. Kız da meşhur. Bu doktor zalim de peşlerinde. Samanlığı seyran etmişler kendilerine.
Oha yani Gülendam ablam nerelere gittin ya?
Ben şimdi samanlığı da, seyranı da, kikirdemeyi de göstereceğim onlara. İyi misin?
Benim annem çok narin bir kadındı. Beni yedirirdi, içirirdi. Oyun saati geldiğinde teyzem gelirdi. Biz teyzemle beraber atlardık, zıplardık, yerlerde yuvarlanırdık. Teyzem benim hem oyun arkadaşım hem de ilk aşkım. Teyzem evlendiğinde ben ya sekiz ya on yaşında falandım. Çok üzülmüştüm. Çocuk aklı işte. Bir daha onu hiç görmeyeceğim sandım. Gittim gelinliğini yırttım.
<laughs> E, teyzen görünce ne yaptı peki?
Görür görmez ben oldum anladı tabii. Ama hiç çaktırmadı. Hemen duanın altındaki çiçekleri aldı. Gelininin yırtık yerini tamir etti. Sonra enişte bey geldi. Beraber nikah masasına yürüyecekler. Teyzem dedi dur. Beni Fırat getirecek. <laughs> Ben nasıl sevindim. Dünyalar benim oldu. <laughs> Çocuk haklı işte. Teyzemin yanında böyle ufacık yürüyorum. Bütün salon bize bakıyor, gülüyor. O yüzden hep derim. Benim yüreğimi teyzemden daha iyi kimse okuyamaz.
Benim de babam böyledir. Okulda okuma bayramları olurdu ya, şiirler ezberlenirdi. Ben biraz içime kapanıktım. Öğretmen de bana görev vermişti. Bir tane tekerleme okuyacağım. Böyle neşeli, komik de bir şey. Neyse ezberledim ben. Noktasından virgülüne kadar.
Hiç şaşırma.
<laughs> Gösteri günü sıra bana geldi. Gittim sahneye. Birden tutuldum. Herkes bana bakıyor. Çocukları da bilirsin o yaşta zalim olurlar. Hepsi gülüyor bana. Veliler bakıyor. Yazık kızın annesi nerede, annesi gelsin yanına diye. Tabii benim yanıma gelecek bir annem yok. Sonra birden bir ses duydum. Babam evde hep söylediğimiz bir çocuk şarkısı söylüyor. Koca adam salondakileri takmadan bağıra çağıra. Yani ağlasam mı gülsem mi bilememiştim. Ben de katıldım ona. Beraber söylüyoruz. Bir bakmışız salondaki herkes baba kızın şarkısına dans ediyor. Babamı görünce çözülmüştü dilim. Hala da öyledir. Ne zaman göz göze gelsek susamam. Çözülür dilim.
Bu da babanın hediyesi miydi? Ee, Kandemir restoranda aratırken duymuştum. Düğün günü düşürmüşsün.
Teşekkür ederim.
Hop emmi! Emmi! Müsait bir yerde inecek var.
Tamam.
Kralsın. Hadi gel.
Siz nereden çıktınız ya?
Dönmüşler.
Dur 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 bekle.
E, ne yapacağız? Gitmeyeceğiz mi adamın yanına?
Gel benimle.
De, nereye ya?
Gel benimle.
Ne yapıyoruz biz ya? Ne işimiz var burada?
Gel.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Abla ben baba oluyorum. Daha yeni aldık haberi. Mutluluktan havalara uçuyoruz. Üç yıldır deniyoruz da Allah şimdi nasip etti.
Allah analı babalı büyütsün.
Ablacığım benim hanım ilk defa aşerdi. Benimki biraz değişiktir. İlla kocasının elinden Fransız tostu yiyecekmiş. Hasbam sanki babasının evinde de Fransız tostlarıyla büyüdü. Canım ya.
E ben hiçbir şey anlamadım. Siz ne istiyorsunuz?
Ablacığım biz meslektaş sayılırız. Benim de bir tane büfem var. Şuracıkta bir tane hanımıma bir tost yapsam. Ha?
Ama benim siparişlerim var.
Söz ayağına hiç dolaşmayız. Ben şuracıkta çalışırım. Ablacığım adın ne?
Şaziye.
Heh, eğer kızımız olsa söz adını Şaziye koyacağım. Küçük Şaziye.
İyi madem, hadi ben şunları verip gelene kadar siz işinizi bitirin bari.
Aslansın ablacığım, kaplansın.
Sen aklını mı kaçırdın ya?
Bu kısmı atlayıp daha sonra konuşsak. Şurada vanilya gördüm galiba, onu ver. Bir de bak bakalım dolapta krema var mı?
Ya biz adamla konuşmayacak mıydık? Ne yapıyoruz şu an burada?
Bazen bir tat bin kelamdan iyidir. Ekmeğin kenarlarını kes. Çok kalın değil, çok ince değil. Sen zaten biliyorsun.
Emreciğim yarının programı belli mi? Sen ona bakıyorsun değil mi? Tamam, ona eksik olmasın yani. Olduğu zaman.
Buyurun.
Bu nereden çıktı?
İkramımız.
Ya sizde olmaz mı? <laughs> Nereden çıktı?
Hele bir yiyin de.
Hocam şahane gözüküyor.
Pardon, kim yaptı bunu? Ya kim yaptı bunu?
İşte böyle şefim. Yani bir yanlış anlaşılma sonucu ben de kendimi tutamam.
Pardon şefim, isminiz neydi?
Fırat.
Fırat şefim. Sen de çok iyi bilirsin ki mutfak hatayı affetmez. Bazen tabaklar, çanaklar havalarda uçuşur. Sert yerdir mutfak, hatta biraz maçodur.
Ki öyle olmasını hiç istemeyiz halbuki.
Biz de öyle. Hatta bunu kırmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu yüzden bir şef şiddet uyguluyorsa ben buna asla müsamaha göstermem. Bizim işimiz insanı doyurmak. Hem de her manada. Bu yüzden şiddete yer yok.
Çok haklısınız. Yani ne desem kendimi affettiremem belki ama... benim yüzümden Naz Hanım zarar görsün istemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bize bir şans daha verebilir misiniz? Bunun bizim için anlamını tahmin bile edemezsiniz.
Yakıştı bence.
Bugünün anısına saklayayım diyorum.
Yordum seni.
Yok canım. Yordun, kızdırdın. Hamilelik meselesine girmiyorum bile.
<laughs> Kadının adı Şaziye çıkmasaydı bence sorun yoktu.
Her şeye rağmen sağ ol şef.
Neyse, sen git dinlen. Ben de akşam servisini çıkartıp gidip dinleneceğim. Yarın bizim için büyük gün.
Bu sefer yapacağız değil mi?
İkinci şansımızı almışız. Kaçırır mıyız? Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Sağ ol Nazcığım ama gece bizim için tatsız bitti malum. Al abiciğim.
Babacığım biraz konuşabilir miyiz?
Hayatım sen bize söyleyecek bir şey bıraktın mı ki? Bu resmen bir skandal. Yani sen Taylan'la nişanlıyken nasıl başka biriyle olabilir?
Feza!
Abicim yani sen de. Ben yanlış bir şey mi söylüyorum? Yani Taylan yerden göğe kadar haklı. Bu gece gördüklerine hangi erkek olsa bozulur.
Benim için başkalarının ne dediğinden ziyade kızımın ne dediği önemli.
Baba ben de bu yüzden konuşmak istiyorum zaten.
Aa, neyse canım. Ben sizi baba kız yalnız bırakayım bari, konuşacaklarınız vardır. Hani belli ki benim de söylediklerimin hiçbir anlamı yok sizin için. Neyse size iyi geceler.
Sen, sen bir söz verdin kızım. Ama kararından emin değilsen kimse seni hiçbir şeye zorlayamaz. Herkesten önce ben dururum karşılarında. Ama yine de bazı kararların sonuçları sorumluluk gerektirir. Sen şimdi bütün bu olan biteni iyice bir düşün. Olur mu? Şimdi bizim de kimseyi üzmeye hakkımız yok.
Bu gece olanların Taylan'a verdiğim sözle bir ilgisi yok baba. Anlatabilirim her şeyi.
Kalbinin vermediği sözü dilin tutamaz. Aklının kalbini esir almasına izin verme. İyi geceler.
İyi geceler.
Dosyaları getir.
Efendim gerçekten çalışacak mısınız?
Niye? Bir programım var.
Yok estağfurullah da ne yapacağımızı anlayamadım.
Neslihan'ı ara. Yarının konuğunu değiştiriyoruz.
Emin misiniz Taylan Bey? Son dakika değişikliği program için sıkıntı olmasın?
Olmaz. Tam tersi. Yarın her şey daha da güzel olacak.
Bazı kararların sonuçları sorumluluk gerektirir. Sen şimdi bütün bu olan biteni iyice bir düşün. Olur mu? Şimdi bizim de kimseyi üzmeye hakkımız yok.
Arkadaşlar, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız olmazdı.
Esas başarı sizin şef. Biz sadece yardımcı olduk.
O kadar iyi organize ettiniz ki her şeyi.
Aslında Naz Hanım'ı da unutmamak lazım. Hatta bu gecenin kahramanı o.
Ama böyle lafla kutlama olmaz. Ha?
Ya ortağım da keşke şu an burada olsaydı. Ama o yokken ikimiz adına teşekkür etmek de bana düşer. Ee, iyi ki varsınız. Daha duygusal çıkmıyor benden, artık bu kadarıyla idare edeceksiniz. <laughs>
Haydi bakalım. Patlatayım.
Çıkart, çıkart.
O zaman...
Bir dakika, bir dakika. Selfie yapalım.
Bazı başarılar takım işidir. Birken biz olmak kolay değildir. Böyle dedi Fırat şefim. Emekle, çabayla kaldırdık kadehleri bu akşam. Naz Hanım'ın yokluğunda hepimiz onu selamlarken.
Bu arada Fırat Şefim, size ve maharetli patronunuza köşemde özel bir yer vereceğim. Hatta başlık da şimdiden belli. İstanbul'da enfes bir Fransız arkadaş.
Çok teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
İyi akşamlar.
Enfes arkadaş.
Tamam canım, ne bakıyorsun zaten? Müşteriler bekliyor.
Tabii efendim.
Hemen.
Taylan bak dediğim gibi gerçekten yanlış anladın. Taylan. Taylan bir yüzüme bakar mısın lütfen?
Naz, şu anda konuşacak halde değilim. Çok sinirliyim. Ağzımdan yanlış şeyler çıkabilir.
Taylan anlıyorum ama bir dakika dinler misin? Açıklama yapmama izin ver lütfen. Hiç göründüğü gibi değil.
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bize çok yazık ediyorsun.
Baba ben...
Evde konuşuruz bunları.
Tamam baba.
Tamam tamam ben bindim.
Peki efendim.
Yukarıdan çantanı getirebilir misin?
Tabii Naz Hanım.
Kuzum iyi misin?
Kusura bakma, seni zor durumda bıraktım galiba.
Seninle bilgisi yok yani, gördüklerini yanlış anladılar sadece. Canını sıkma bu yüzden.
Benim için sorun değil de eğer seni zor durumda bıraktıysam sizinkilerle konuşabilirim.
Gerek yok, ben hallederim.
Buyurun Naz Hanım.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da.